Osmanlı Türkçesi arşivleriyle yeni karşılaşan, yeni tanışan arkadaşlarımız için bu tarihleri okumalarında onları onlara kolaylık sağlayacak bazı bilgileri paylaşacağım. Öncelikle şu an günlük hayatta kullandığımız tarih yazışmalarında gün, ay, yıl ifadesine ilaveten genel olarak iki unsur daha ilave edilebiliyor, edilmiş. Bunların birincisi fi, ikincisi şurada bir işaretimiz var. Bu da sene. Şimdi bu tarihleri okurken sıralama çok önemli. Nereden başlayacağız, nasıl bitireceğiz? Evet, en başta okuyacağımız kelime şurada yuvarlak içerisine aldığımız fi. Normal fi şu şekilde olması gerekirken ki bazı metinlerde bu şekilde yazıldığını görebiliyoruz. El hızından zamanla belli bir klişe haline almış ve bazı metinlerde şu elif gibi, bazı metinlerde şu an gördüğünüz gibi yazılabiliyor. Eğer bir metinde tarihten önce bir çizgi varsa bilin ki o fi'dir. Yani şu tarihte manasında. Evet. Fi'den sonra okuyacağımız gün, ay ve yıl kısmında burada günü okuyoruz. Fi on sekiz. Yani ayın on sekizinci gününde manasında. Ondan sonra zaten arşivleri okuyorsanız artık rakamları, harfleri bilmeniz gerekiyor. Burada on sekiz yazıyor açık bir şekilde zaten. Daha sonra okuyacağımız kısım ay kısmı. Tarihlerde aylar karşımıza iki şekilde çıkabiliyor. Rumi ve Hicri takvim olarak. Aylar on iki aydan oluşuyor, biliyoruz zaten hepimiz. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tarihlerde ayların noktaları katılmıyor. Tarihler yazılırken ayların noktaları katılmıyor, katılmadığını görüyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Noktası yok diye hemen umutsuzluğa kapılmayalım. Zaten on iki ay var. Bir iki alıştırmayla ayların nasıl yazıldığına çalışırsak pratik bir şekilde o ayı rahatlıkla noktası olmadan da okuyabiliyoruz. Zaten on iki ayımız var dedik. Bir harfini ya da iki harfini çıkardığınızda zaten gerisini rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Burada mesela ne yazıyor? Ben açık bir şekilde yazayım.
Recep yazıyor. Burada bitişmiş. Burada bitişmiş. Ra şöyle gelmiş. Ve B. Cim ve B. Recep ayı. Bazı metinlerde bu şekil e, aylar uzun yazılabiliyor. Recep burada olduğu gibi hicri aylar için söylüyorum. Bazı metinlerde her ayın kısa bir kodu var aslında hicri aylarda. Bazı aylar ay, kelimenin son harfiyle kodlanırken bazı aylar birinci harfiyle, bazı aylar bir ve ikinci harfiyle kodlanabiliyor. Bunlar farklı metinler önümüze geldiğimizde sizlerle beraber paylaşacağız zaten. Burada Recep ayı var. Recep ayının kodunu merak ediyorsanız Recep ayının kodu B. Fakat tabi noktası katılmıyor. Bu şekilde gelebilir ya da direktmen bu şekilde karşımıza gelebilir. Bu B yani Recep ayının kısa kodu. Evet, birinci okuyacağımız yer fi, ikincisi on sekiz gün, üçüncüsü ay ve dördüncüsü okuyacağımız kısım tarihin altında gördüğümüz şu çizgi. Manası bir çizgi değil, bir manası var. Ne demek? Sene demek. Evet, sene demek. Yani şurada uzun bir halde yazacak olursak, evet sene. Bazı metinlerde sene ifadesi bu kadar uzun olmayabiliyor. Çok kısa da olabilir. Çok kısa da olabilir. Şöyle bir şekilde. Eğer tarihin altında kısa bir çizgi varsa ki hemen hemen tarihlerin yüzde doksanında, ekserisinde, doksan dokuzunda hatta diyelim bu çizgiyi görebiliyoruz. Ondan sonra okuyacağımız kısım sene kısmı. Gün, ay, yıl. Sene kısmı yani. Şu üstteki kısım. Burada açık bir şekilde yazılmış. bin üç yüz on beş. Şu üç yedi gibi yazılmış. yediye benzer ama üç harfi burası. Tarihleri okurken dikkat edeceğimiz bazı anekdotlar var. Şöyle ki, eğer bir tarih senemiz var şurada. üç haneli ise üç yüz on beş yazıyorsa başındaki bir olmasa bile başındaki bir olmasa bile bunun bin üç yüz on beş olduğunu biz kurallar çerçevesinde çıkartabiliyoruz. Kuralımız ne? Eğer bir tarih üç ile başlıyorsa ve üç haneli ise o bin üç yüzlü yıldır. Hicri ya da Rumi. Eğer iki haneli ise Sene otuz iki. İki rakamımız var. Acaba bu tarih ne? bin yirmi iki mi? bin otuz iki mi? Ee, yani bin üç yüz yirmi iki mi? Diye aklımızda soru işareti asla olmamalı. Eğer iki haneli ise o bin iki yüz küsür yıldır. Yani metin içerisinde açıklayıcı bir unsur yoksa öncesinde kesinlikle ve kesinlikle eğer iki haneli ise o tarih bin iki yüz küsürlü yıldır. Eğer tarih bu şekilde bin yüz on bir gibi bir tarih ise zaten bu bin yüz on birli bir tarihtir. Ya da şu şekil yüz on yazıyorsa bu bin yüz on demektir. Yani başındaki bir yoksa eğer, başındaki şu bir yoksa eğer, evet başındaki bir metinde şu bir yoksa ondan sonra gelen rakamın kaç haneli, kaç basamaklı olduğu önem teşkil ediyor. Eğer iki haneli ise, eğer şurası gibi iki haneli ise bin iki yüz on beş. Eğer şurası gibi üç haneli ise üç yüz on beş ise bin üç yüz on beş diye okuyabiliriz. Bununla beraber hicri aylarda dikkat etmemiz gereken bazı önemli hususlar daha var. Kısaca söyleyeyim. Mesela bazı metinlerde ayın ilk on günü için evail, şöyle bir elif unuttuk. Evail kelimesi kullanılır. Yazışmalarda öncelikle mesela bir yazının gidip gelmesi arasında bir üç beş günlük süre zarfı varsa onun için o tür metinlerde genelde evail kullanılmış. Yani örnek e, fi evaili Recep, yani Recep'in ilk on gün içerisinde yazıldığına dair. Yani birinci günüyle onuncu günü arasında ise bu evail. Eğer on birinci ile yirminci günü arasındaysa evasıt diye ifade ediliyor. Evasıt nasıl yazılıyor? Evasıt. Eğer evahir yazıyorsa ayın son on günü. Ayın son on gününde ne oluyor? yirmi birisinden başlıyor. Artık ay kaç çekiyorsa yirmi dokuz otuz, son on günü onu ifade ediyor. Bununla beraber hicri aylarda ayın ilk günü için gurre, gurre yazılır, yazılabiliyor. Mesela şöyle olabilir. Fi gurre-i Recep sene bin üç yüz on beş. Ne demek bu? Recep ayının birinci günü manasında. Eğer sel ifadesi varsa, sel, fi selhi Recep sene bin üç yüz on beş. Bu ne demek? Recep ayının son günü. Sene bin üç yüz on beş. Ayın son günü yirmi dokuzda olabilir, otuzda olabilir, onu bilemiyoruz. Ayın ilk günü için gurre, son günü için sel. Ayların ilk on günü için evail, orta on günü için evasıt, son on günü için evahir kelimesi kullanılıyor. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Evet, burada beş unsur vardı. Kısaca özetleyelim. Ondan sonra bu, e, dersimizi bitirelim. Tarih okurken beş unsurumuz var. bir fi, iki gün olarak on sekiz, ay, sene ve tarih kısmı. Evet, fi on sekiz Recep sene bin üç yüz on beş. Tarihlerde bu beş unsura dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızda, Zafer Şık YouTube kanalımızda sizler de birçok videoya ulaşabilirsiniz. Nasip olursa gün be gün yeni videolarla, yeni paylaşımlarla arşiv okumalarında yeni videolar paylaşacağız. Arşiv belgelerinde ilerlemek isteyen arkadaşlar kanalımızı takip etsinler.